Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizinle birlikte Pet Simulator doksan dokuzda gift açılımı yapacağız. Snowflake giftlerin açılımını yapacağız. dört yüz on altı tane Snowflake gift var. Bakalım içlerinden güzel bir şey ya da ihtiyacımıza ya da işimize yarayabilecek bir şey çıkacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Evet, şan-, bize şans getirmesi için Huge Dove Pet'ini de takalım. Bunu nasıl aldığımı soruyorsanız arkadaşlar, şu gift box'ıma geldi bir bildirimle birlikte. Şöyle göstereyim. Neyse, o zaman daha da lafı fazla uzatmadan açmaya başlayalım. Arkadaşlar, önemli bir hatırlatma. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Neyse, hadi başlayalım o zaman. İlk bir kırk tane açalım bakalım. İlk sekizi. İlk sekizinden bir bok gelmedi. İkinci sekizden de bir bok gelmedi. Bir tane orada şey görüyorum. Evet, Axolotl. O da işe yarar ya, sıkıntı değil. Üçüncüsünden de gelmedi doğru düzgün bir şey. Dördüncüsü. Bu da kırkın sonuncusu. Abi bir tane bundan geldi. Adı neydi Charmson'a? Açıyoruz. T N T Charm çok kötü ya, neyse. Bir kırk tane daha açalım. Sanırım doğru düzgün bir şey gelmeyecek. Ben hızlı hızlı açayım o zaman. Bir Axolotl geldi. Bir Charmstone. Başka da bir şey gelmedi. Biz şu ağacı tamamlayalım o zaman. Tamamlayamıyoruz. Bir tane daha gelmesi lazım. Charmstone'umuzu açalım ilk önce bir. Bir de şu mini chest'imizi açalım. Mini chest'ten de bir şey gelmiyor ki.
Açmaya devam. Neyse, doğru düzgün bir şey gelene kadar açmaya devam edeyim ben böyle. Ha, geldi Axolotl. Hı, hala bir şey gelmedi. Tamamdır. Şurada bakalım bundan bir şey gelecek mi? sıfır nokta sıfır bir şansla. üç tane bundan. Meh, bir şey gelmedi. O zaman açmaya devam edelim. Tamamdır, iki yüze getirdim, bakalım neler gelmiş. Bir tane ultimate geldi sanırım. Evet, bir pet search gelmiş. Şunu bir rebirthleyelim şöyle. Evet. Bir tane daha lazım bize. Burada açalım bunu da o zaman. Şunu açalım. Bonus charm. Bunu açalım. Bir şey gelmiyor ki bunlardan da. Neyse. Hiçbir şey gelmiyor.
Yok, hiçbir şey gelmiyor aga. Biz bari şunu yapalım. Belki bundan bir şey gelir ha. Evet, aa otuz tane daha gelmiş. Tamam, güzel. O X P charm güzel. Abi çıkanlara bak ya. Neyse, bunları böyle açalım. Şimdi sıra devam. Bu biraz sanırım şanssız bir açılım videosu oldu. Neyse, bu açılım videolarından daha çok gelecek, merak etmeyin. Evet, son üç kaldı. Bunları da açıyoruz. Evet, tabii ki de bir şey gelmeyecek gene. Şunu da bekleyelim. Aa, bir tane daha yapabiliyoruz. Hadi bakalım. Şansımız yaver gidecek mi? altı tane geldi. üç tane geldi. üç. Tamamdır o zaman. Sonuncular. on iki tane var. Evet. Tabii ki de hiçbir şey gelmedi. Burada bir iki tane bundan var. Ondan da hiçbir şey gelmedi. Şunun hepsini de açalım da bir. Bakalım, buradan dört tane daha yapabiliyoruz. Evet, tamamdır. Bir de bence bir şeye gidelim de. Trading Plaza'dan birkaç tane daha alalım.
Aslında başka ucuzlardan var mı ya? Başka ucuz yok. Abi bu var, Graffiti Gift. En ucuzu bu sanırım. Bu neymiş? Yok. Alınmaz bunlar. Neyse, o zaman alamayacaksak bunlardan. Sizle birlikte tamı tamına altı yüz kaç edecek bir bakalım. altı yüz on tane, hatta belki de daha fazla sanırım. Şunları da birleştirelim şöyle. on, on bir milyon değerinde kristal key açalım. Bakalım bari bundan çıkacak mı? Şöyle şunu da döndürelim.
Oo. Evet, on milyon nasıl çöp edilir? Evet. Evet, on milyon çok güzel bir şekilde çöp ettik. Evet, daha da başka bir şey yok zaten içebileceğimiz. on milyonu çok güzel bir şekilde çöp etmeyi başardık. Yani daha güzel bir şekilde çöp edemezdik on milyonu. Bizim şansımız zaten yaver gitse. Yapabileceğimiz bir şey yok. Artık gitti. Şans mans da kalmadı. O bizim peşimizden mi kovalıyor? Evet, bizim peşimizden kovalıyor. Yok. Kendimi çok ünlü zannetmiştim ya. Tüh. Neyse arkadaşlar, o zaman bu video bu kadar olsun. Tamı tamına neredeyse iki üç parası çöp ettik. Ama ben onları geri kazanmanın bir yolunu bulurum. Siz kendinize iyi bakın. O zaman bu videoyu kapatmadan bir tane de şuna bir girelim.
Ya bu nasıl bundan daha pahalı olabiliyor ya? Son olsun bu da o zaman. Evet, karşımıza zaten bundan başka ne gelebilirdi ki? Bu videonun az önceki özetini geçti arkadaş. Neyse. Arkadaşlar, hepinize iyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.